Sayik kitap tanıtım ve eğitim videoları. Spiritüalist Sayik Erol Tangut. İlmi Sayik, negatif enerjiler ve çözüm teknikleri. Şeytan haritası, İlmi Sayik eğitim kitabı, her eve bir sayik. İlim paylaştıkça çoğalır. Doğru dua, doğru tevbe.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şeytan Haritası ve Tövbe Sayık, sayik eğitim ve tanıtım videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar yalan. Yalanla yılan arasında e, sadece bir harf fark var arkadaşlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a e, bir sahabi geliyor, diyor ki ya Resulullah, Müslüman zina yapar mı? Yapar diyor. Müslüman onu yapar mı? Yapar. Müslüman kumar oynar mı? Oynar. Müslüman yalan söyler mi dediğinde hayır diyor. Müslüman yalan söylemez. Yalan o kadar yüksek bir negatif enerjidir ki arkadaşlar, e, yine bir başka hadis-i şerifte yalancı şeytanın sevgilisidir, e, onun eşidir anlamında e, ifade edilir ki yalan vücudumuzda dört bölgede aynı anda eşit reaksiyon verir. Baba bedduasının olduğu bölge sağ taraf, anne bedduasının olduğu bölge zulüm bölgesi ve zulmün karşısında iftira bölgesi. Yani yalanda bu e, dört nokta eşit oranda bir acı verir arkadaşlar. Bundaki kontrol şekli de aynı anda aynı anda dört noktaya eşit olarak bastığımızda e, güçlü bir acı, güçlü bir sıkıntı o bölgede hasıl olur. Kişi e, yalandan tövbe etmediği sürece e, kesinlikle bu enerji boşalmaz. E, burada normale göre yüksek bir enerji yalanda verirken yine yalanın vücut üzerindeki bölgesi e, yine çene kaslarının olduğu bölge, şu iki bölgeyi size e, iftirada ve gıybette olan çene kaslarının olduğu bölge sağlı ve sollu, sağ sol simetrik olarak e, enerji reaksiyon verirken dilden, e, boğazdan aşağıya doğru sırt bölgesinden uzanan e, yine çok tehlikeli bir enerjinin vücuda girişidir.
Çene kaslarına hafifçe bastırmak suretiyle ve sırtındaki dört noktaya baskı uyguladığımızda yalandan kaynaklı vücutta bir negatif enerji olduğunu net olarak görebiliriz. Bu da yine tövbeyle temizlenebilir bir enerji. En büyük yalanı dediğimiz gibi Allah'a söylüyoruz. Allah'a verdiğimiz kulluk sözünü yerine getirmemekle, daha sonra çevremizdeki insanlara bir dil alışkanlığı olarak söylediğimiz yalanlar bizim vücudumuzda kabirde arkadaşlık yapacak yılanlara dönüşebiliyor. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?
Hocayla hacıyla biraz cindar hocalarla uğraştık hocam.
Cindar hocalarla uğraştınız.
Uğraştık. Arkadaşlar
Seansın kayıt yayın haklarını veriyorsunuz.
tabii canım verebiliriz.
Tamam.
Orada bir sıkıntımız yok.
Sizce bir mahsur yok.
Orada bir sıkıntımız yok.
Tamam. Anlatın hocam şimdi.
Yani biraz bir şeyler aramak istedik. Aram uğraştık derken evimizin önüne eştik, deştik. Sağa sola eştik, deştik.
Hı hı.
Bayağı bir uğraştık.
Evet.
İşte bundan bir hafta önce çarşamba günü akşam eve geldim ben. Çarşamba günü akşam eve geldim.
Hı hı.
Ne yalan olmasın, perşembe günü akşam mı eve geldim. Herhalde perşembe günü akşam eve geldim.
Cuma namazını ben kılarım ya.
Oğlan e, titriyor. Tir tir titriyor. Ahmet bir şeyler okuyor.
Hı hı.
Ondan sonra dua ediyor falan. Abi yanıyor diye bağırıyor. Sonra Ahmet öğrenmiş olduğu bazı şeyler vardı. Da sizin videolarınızı falan e, seyretmiş.
Sizden öğrendim hocam. Videolarınızı izliyordum daha önce.
Videoları takip ediyorsun.
Videolarınızı takip ediyordum. Sizden öğrendiğim birkaç kelime.
Sen bir anlat olayı. Baban değil de ne oldu?
Şimdi babam biraz çarpıcı, hani biraz çekiyor olayların içinden.
Heh.
Babam gibi bir gün akşam öncesinde ben yoktum evde. Bayağı büyük bir kavga etmişler. Zaten bayağı...
Annenle.
Aha.
Evet.
Babam bir küfür etmiş. Yalan söylemeyeceğim ben size hocam.
Hı hı.
Ettiği küfürden sonra çocuk yatağa yatıyor. Yatağa yattıktan sonra kapıda bir gölge beliriyor. Abi sen mi geldin diyor, kalkıyor. iki üç metre boyunda bir adam. Diz üstüne çökmüş, umuda bakıyormuş.
Bir anlat olayı sen Umut.
Anlamlıyı. Ondan sonra da şey babam Allah dostuna falan çağırdı.
Dur, orada değil. Gördüğün, ilk gördüğün adamı.
İlk nasıl gördün?
İlk gördüğüm iki üç metre siyah.
Nasıl gördün?
Elleri ola siyah, yüz, yüzü esmer. İlk geldiğimde kapının önünde durdu.
Nasıl gördün? Sonra?
Sonrasında işte kalktım. Bismillah bismillah diyerek koştum, lambayı yaktım.
Bizim yanımıza geldi.
O da beni sıktı.
Biz aldık hocam.
Hı hı.
Onu da.
Sonra devam et sen.
Sonra ertesi gün eve geldim hocam işte. Geldiğimde çocuk bayağı bir titriyordu. Yani korkmuş.
Hı hı.
Lambalar falan yakmış. Ben dedim ki hani ne oluyor? Abi gözüküyorlar, arkanda duruyor dedi. Tutturduğum yerde. Sonra bir tane daha gelmiş. Dedim o nereden gelmiş? Bu arada babam Allah dostlar yardım etsin falan dua etmiş. Abi diyor ortalık bembeyaz oldu. Üstünü örttüler diyor. Biri kılıcını çekiyor ama sapladığını göremiyorum diyor. Ondan sonra işte dedim o nereden gelmiş bir sorsunlar. Madem iyilermiş. E, sormuşlar. Evinizin önünden geliyor demiş. O eştiğimiz bir yer vardı.
Hı hı.
Oradan çıkıp geliyorlarmış. Orayı ev edinmişler. Öyle diyorlarmış. Ondan sonra bizim bir uğraştığımız hoca vardı. Ömer Hoca diye.
Hı hı.
Bunun hüddamı vardı.
Evet.
Hüddam, hüddamın adı da Hamit Baba. Dedim ki o Hamit Baba'nın bir işi, hani Hamit Baba'dan da alayım, onun da katkısı varmış dedi. Dedim Hamit Baba'yı bir getirsinler. Zor gücün gücü bela getirmişler. Öyle diyor çocuk.
Orada şunu anlatayım hocam. O gün akşam işte ben Allah'a sığındım. Ya Rabbi senden yardım istiyorum dedim. Ey Allah dostları, Allah rızası için zordayız, bize yardım edin diye üç sefer duada bulundum. Üç dört dakika sonra çocuk dedi ki baba dedi, ortalık beyazladı dedi. Bembeyaz adamlar geldi dedi. Ondan sonra yanlarında da bir tane de aslan var dedi daha dedi. Böyle böyle dedi.
Onda çoğalmaya başladı sürekli.
Söyledi. Bir taneydi aslan, üç tane, dört tane aslan oldular baba dedi. Bunlar çoğaldılar baba dedi. Beni koruyorlarmış dedi. İyi dedim. O gün neyse geçti. Bayağı bir sıkıntılı geçti. Ertesi gün sabah telefon ettim. Oğlum nasıl durumları dedim. Baba bunlar burada beni koruyorlar dedi. Oğlum isimleri kimmiş? Bir tane sor bakayım bunlar. Neciymiş dedim. Madem dedim Allah dostuymuş dedim. Bizi yanıltıyorlar mı doğru mu söylüyorlar dedim. Bu arada abisi Allahu Ekber deyip de yüzüne üfürdüğünde onlar yanıyor baba, bunlar Allah razı olsun diyorlar dediydi. Ondan sonra baba bir tanesinin ismi dedi Himmet'miş dedi.
Hı hı.
Burada yatan, e, türbedeki yatanlardan dedi Himmet Dede Hazretleri olduğunu söylüyor dedi. Seni dedi, beni dedi Allah gönderdi. Allah'ın izniyle geldim ben diyor dedi. O gönderdi. Allah gönderdi. Ben de geldim. Seni korumaya geldim diyor ekibimle demiş. İyi Allah razı olsun oğlum onlardan o zaman dedim. Biz işte burada hoca falan şey yaptık cumartesi günü. Benim o arkadaşım dediğim Ömer Hoca dediğim vatandaş, bir arkadaşımın hanımı da görüyor onları, şey giriyor, diyaloğa giriyor. Ona cumartesi günü müracaat ettim. Bir tane baktır bakalım bu kimmiş bu gelenler, neciymiş, oğlumdaki sıkıntı neymiş dedim. Hanımı, arkadaşın hanımı dedi ki, hoca görmüyor Ömer Hoca dedim, görmüyor onları.
Dedi ki abi dedi sizin evde dedi, şu anda dedi e, orayı ev edinmişler. Ya o kadın söylüyor.
Kim diyor bunu?
Evi görmüyor. Benim çocuğum da bilmez. Orayı dedi, ev edinmişler. Orada dedi, bir tane kadın onlardan dedi. Bir tanesi doğum yapmış. Orada. Umud'la beraber gezen bir tane kız çocuğu var onların arkasında dedi. Ama dedi Hamit Baba diyor ki dedi, o hocanın tam Hamit Baba dediği kişi, buna bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Sizin aleminizden bir hoca lazım. Bunları götürecek olan bir hoca lazım. Ama o hoca Kayseri'de değil. Kayseri dışında bir hoca arayacaksınız diye söylüyorlar dedi.
Şeytanlar evi doğumhane mi yapmışlar?
Aynen.
Vallahi ben bilmem hocam.
Öyle diyorlar mesela.
Kazdıklar, kazdıkları yere.
He?
Altın sandıkları yere. Ev, oda. Üç odalı.
Sen görüntüler görüyor musun? Burada bir şey görüyor musun?
Burada cesetlerle dolu ama üstünü örtüyorlar.
He?
Burada cesetlerle dolu ama üstünü örtüyorlar.
Nasıl cesetlerle?
Cesetlerin üstünü örtüyorlar.
Nerede ceset var?
Burada etrafta.
Yerlerde cesetler var.
Dışarıda da beyaz adamlar vardı.
Nasıl cesetler var?
Üç harfli.
He?
Şeytan. Şeytan üç harfli onların cesetleri var.
Şeytanların cesetleri var.
Şeytanlar ve cinlerin cesetleri var. Onların üstünü beyaz bir örtüyle örtüyorlar.
Kim örtüyor?
Dedeler.
He?
Dedeler.
Dedeler.
Ben görmeyeyim diye örtüyorlar.
Sen dua ederken ne diye dua ediyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyorum.
Çok mu dua ediyorsun sen? Ne diye dua ediyorsun genelde dua ederken?
Ne yani ne istekte bulunup da dua ediyorsun demek istiyorum.
Bizim kazancımızı bollaştırsınlar.
Kim bollaştırsın?
Bizi işe Allah Allah'tan Allah'a dua ediyorum.
Bize e, helal ve bol rızık verdi diyor. Ne diyorsun?
Evet. Öyle.
Başka ne dualar ediyorsun?
Şeytanın şerrinden bizi koruyun.
Peki e, gel yanıma şöyle bakayım. Sen enteresan bir çocuksun. Otur şöyle gel bakalım.
Aynen.
Ölmüş insanlar bizi koruyabilir mi?
Allah gönderdi bizi diyorlar.
He? Yalan söylüyorlar bence. Onların kendileri de şeytan.
Bizi Allah gönderdi diyorlar.
Şimdi sen onları görüyor musun burada? Nerede görüyorsun şu an?
Her taraf.
Böyle bakarken Eûzü Besmele çek peş peşe bakayım. Görüntüler netleşiyor mu, kayboluyor mu? Sürekli Eûzü çek.
Netleşiyor.
He? Çek Eûzü Besmele'yi çekmeye devam et.
Netleşiyor.
Sesli çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim netleşiyor.
Devamını getir.
Devam et, devam et.
Sadece.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Görüntü netleşiyor iyice.
Hı?
Görüntü netleşiyor iyice. İyice bembeyaz oluyorlar.
Görüntüler netleşiyor.
Hı? Yüzden asla göstermiyorlar.
Hı?
Yüzden asla göstermiyorlar.
Niye? Belki şeytan.
Şeytanı yüzünü görüyorum.
Hı?
Şeytanı görüyorum. Şeytan dönüyor.
Nasıl görüyorsun?
Dönüyor.
Hı?
Arkası dönükken dönüyor.
Nasıl dönüyor?
Dönüyor. Mesela arkası dönükken bana dönüyor.
Tarif et o zaman ne şekilde bir şey.
Bu çocuk ne zamandan beri böyle bu olaylar?
Bir hafta.
Vallahi hocam size açığını söyleyeyim ben. Babam bunun Hoca Ömer dedikleri hocayla uğraşmaya başladığından beri bu bebe hani yine hoca demiş ki sen de görebilin Umut demiş.
Açık söyle.
Çocuk görebilir demiş.
Siz çocuğa bakım yaptırmak için Ömer Hoca bunu kullandı değil mi?
O öyle deyince
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ya ne yaptı?
Ya bir, birkaç sefer de evimize misafir olarak geldi gitti işte onun yanında bir şeyler konuştuk bunun yanında.
bu da bir biraz da heveslendi.
Bu etki mi oldu, nasıl etti biz anlayamadık hocam ya.
Bu da biraz heveslendi gibi geliyor bana.
Bu heveslendi mi, ne yaptı ben anlamadım.
Çocuk yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor, kurban olurum sen dilimden. Keşke öyle bir şey olsa.
Niye yalan söylüyor?
Niye oğlum? Niye yalan söylüyorsun?
Yalan söylüyor. Senin gördüğünü ben niye görmüyorum o zaman?
Tamam, çıkalım hocam.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
altı yaşında ilk annene babana nasıl yalan söyledi? Söyle çabuk.
Çok kötü bir yalan söyledim.
Söyle, yalanın neydi?
Dayak yedim.
He?
Dayak yedim.
Beni dövdüler diye yalan söyledin annene babana.
Evet.
Kim dövdü diye yalan söyledin?
Arkadaşlarım beni dövdü diye.
Sonra gittin babana arkadaşlarını mı dövdürttün?
Evet.
He?
Evet.
Baban da onlara zulmetti.
Evet.
Onlar da beddua ettiler.
Evet.
Ondan sonra hep yalan söyledin.
Evet.
Asla yalandan vazgeçemedin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
He?
Evet.
Başka ne yalanlar söyledin annene babana?
Unuttum.
Cinleri gördüğün yalan mı doğru mu?
Doğru.
Cinleri gördüğün yalan mı doğru mu?
Doğru.
He?
Doğru. Annem gibi dövüşürken gördüm.
He?
Annem gibi dövüşürken gördüm.
Ne varken gördün?
Annem gibi küfür ediyordu.
He?
Annem, babam anneme küfür ediyordu.
Ne diyor küfür ediyordu?
Bilmiyorum, unuttum. Tam duymadım.
Hı? Burada cin görüyor musun?
Ondan sonra o var.
He?
O var, cesetleri var.
He?
Cesetleri var. Örtü örtmemişler üstlerine.
Örtü?
Örtmemişler.
Cinlerin cesetleri var. Burada cinleri niye görüyorsun?
Evet. Ölülerini görüyorum.
Nasıl, neden gördüğünü biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çünkü sen yalancısın.
Ama çok yalan söylüyorsun değil mi annene babana? He?
Evet, onların sayesinde.
He?
Onlar yürütmüş, onlar yürüttü beni.
Onlar?
Onlar yanına yürüttü beni.
Kim yürüttü?
Şeytanlar.
Yalan söylemediğin zaman seni korkutuyorlar mı?
Evet.
He?
Evet.
Hep yalan söyle diyorlar.
Evet.
Erol Hoca'ya da git yalan söyle, inandır diyorlar değil mi?
Evet.
Ona hüddam olduğuna inandır mı dediler?
Evet.
He?
Evet.
Yesin dediler bu numarayı.
Evet.
He?
Evet.
Yalan söylediğin zaman görüyorsun onları.
Evet.
He?
Her zaman yalan söylüyorlar.
Yalan söyle diyorlar sana.
Evet. Dedeleri çağırdığımdan beri yalan söylemiyorum.
He?
Ama dedeleri çağırdım. Ondan sonra birkaç tane yeni devam.
Yine yalana başladın. Edemede yalanla. Hepsi şeytan onlar. Yalan yere çok yemin ettin değil mi?
Evet. Çok yemin ettirdiler beni.
He?
Çok yemin ettirdiler.
Sen yaptın. Altı yaşındayken arkadaşlarını beni dövdüler diye neden yalan söyledin?
Çünkü onların dayak yemesini istiyordum. Bana küfür etmişlerdi.
Sana küfür etmişlerdi.
Evet.
Babanın onları dövmesini istiyordun.
Evet.
Sonra dövdükten sonra hoşuna gitti mi? Baban onları dövünce.
Evet. Evet.
O olsun dedin mi?
Evet.
Çok mu dövdü baban onları?
Evet.
He?
Evet.
Kaç tane çocuktu dövdüğü babanın?
Üç dört taneydi.
Kanadı mı çocukların ağzı burnu?
Burnu kanadı.
Aileleri bilmiyorlar mı dövdüğünü babanın onları?
Gidiyorlar.
Sonra kavga mı çıktı babanla aileleri arasında?
Hayır.
He?
Hayır.
Abine en son ne zaman yalan söyledin?
En son bunda.
He?
Bunda.
Nasıl söyledin?
Bu olayda.
Nasıl söyledin? Söyle bakayım yalanı.
Yemin ettirdiler beni.
He?
Yemin ettirdiler beni.
Kim yemin ettirdi?
Şeytanlar.
He?
Şeytanlar.
Sen yalan söylediği için çok seviyorlar değil mi seni?
Evet.
He?
Evet.
Sesli söyle.
Evet.
Yalanı bırakacağız mı?
Bırakacağız.
He?
Bırakacağız.
İyi o zaman. Yalan söylemekten tövbe et bakalım. Aç ellerini.
Allah'ım geçmiş yalanlarımdan ve yapacağım yalanları yap, yapmayacağım bir daha. Geçmiş yalanlarıma tövbe ediyorum.
Tövbe ettim estağfirullah.
Tövbe ettim estağfurullah.
Söyle.
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Allah'ım anneme babama söylediğim bütün yalanlardan pişmanım de.
Allah'ım anneme babama söylediğim bütün yalanlardan pişmanım.
Abime söylediğim bütün yalanlarımdan pişmanım.
Abime söylediğim bütün yalanlarımdan pişmanım.
Cinleri görüyorum diyerek, şeytanları görüyorum diyerek,
Cinleri görüyorum diyerek, şeytanları görüyorum diyerek
bütün yalanlarımdan
bütün yalanlarımdan pişman oldum.
pişman oldum. Tövbe ettim estağfirullah.
Tövbe ettim estağfurullah.
Devam et.
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Bakalım ne kadar doğru söylüyorsun. Amin de. Burada bir cin görüyor musun şimdi?
Yok.
Ya öğreneceğimiz çok şey var.
Efendim canım.
Neden bu çocuk üzerinde şimdi şeytan bu hisseyi aldı? Asıl problem o işte.
Gideriz.
Ben sizin evlatlarınızdan ve çocuklarınızdan, mallarınızdan hisse alırım diyen şeytan, ona izin verildiğinde ana babanın hangi hatasıyla o hisseyi onun üzerinden aldı ve nasıl aldı?
Sen rahat ol. Yok yok, gerek yok. Gerek yok, bize gidelim.
Ve kendi evladının oyuncağı oldular.
Yok, gerek yok. Gerek yok.
Asıl mesele burada. Çocuk tövbe yapar, yalan söylemez, olay biter.
Tamam.
Şu an kaç yaşındasın Umut?
on iki.
on iki yaşındasın. altı yaşından beri yalan söylemeye alıştın.
Tamam mı?
Evet.
Peki Umut, yalan söylemeyi bırakabilecek misin?
Evet.
Ama benim ismimi daha önceden biliyordun değil mi?
Evet.
Umut. Mesela şeytanın arkadaşları yalancılardır, biliyor musun?
Evet. Biliyorum.
Hı?
Biliyorum.
Aslında Allah'a da çok inanıyorsun sen.
Evet.
Mesela şeytan diyor ki yalancılar benim sevgilimdir diyor. Vazgeçeceksin. Asla ölsen de yalan söylemeyeceksin bir daha.
Ölsem de yalan söylemeyeceğim.
Anladın mı?
Anladım.
Biraz zor olacak bu senin için ama ben senin bunu başaracağına inanıyorum Umut. Allah'ın izniyle başaracaksın. Tamam mı?
Stop yapalım.
Peki Mehmet, e, arkadaşlarından, annenden, babandan bir nevi intikam almak için cinlere, şeytanlara yalan söylerken, cinleri, şeytanları sebep göstererek yalan söyledin. Onları korkutmak istedin. Bir nevi intikam almak istedin.
Hayır, küfür etmesinler.
Ve küfür etmesine et, e, bir şey, bir sebepten dolayı onlarla uğraşmaya başladın ve artık sen de bir görüntüler görmeye başladın değil mi?
Hayır, küfür etmelerini engellemeye çalıştım.
Evet.
Yaptığın şeylerden yok, şunu soracağım hocam.
Görüntüler görmüyor. Ee, görüntüler görüyor muydun?
Yani yaşadığın
Görmüyorum. Doğruyu söyle. Bence sen hiçbir görüntü görmüyorsun.
Şey, şeytan göründü ama bana.
He?
O gün küfür et, annemle babam dövüşünde şeytan göründü.
He, onlar evde lanet bela okuyunca bir şeytan gözüküyor. Ama onun haricinde bir...
Evet, şey, camın önünde de vardı.
He?
Camın önünde de vardı dediğim.
Ama normalde görmüyor.
annenin babanın okuduğu lanetleri görüyor hocam. Ben şunu soracağım, önemli olan şu. Her şekilde yalana başvurdum bir sebepten dolayı. Şimdi hayatından memnun musun?
Hayır.
Yaptığın şeylerden memnun musun?
Hayır.
Senin gibi birçok kardeşimiz var küçük yaşta. Bir şeyler yapmak için cinlere, şeytanları böyle sebep göstererek bu tür hareketlere giriyor. Yapsınlar mı? Tavsiye eder misin?
Hayır. Tavsiye etmem.
Şimdi Onur dedi mi ismin?
Umut.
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 Umut'u suçlamaya gerek yok ya. Umut çocukken bu hataya düştü.
Hı.
Bizim Umut'un büyümüş hali, bugün günümüzdeki medyumlar, büyücüler, cinci şerefsizler aynı şeyi yapıyor.
Cinci. Cinciler. Evet.
Yani şeytan Umut'u çocukken kandırmış. Bunu kandırıyor ama bugün günümüzde birçok cinci, birçok medyum, insanların kuyruğa girip sıra fişi alarak gittiği insanlar aynı yalanlarla insanları kandırıyorlar.
Akıl baliğ olduktan sonra zaten onlarla birebir işbirliğine girecek. İstemeden yani.
وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِّلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Senin gibi midir? He? Dolarsınız boynuna değil mi? Onu sıkmaya başlarsınız tabii. Betül'ün anneannesinin hayrına bir sadaka verilmemesi var. Vereyim mi? Vereyim mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ukbe bin Amir el-Cuhani radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme on kişilik bir topluluk geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dokuzuyla beyatlaştı ve birinden el çekti. Dediler ki, Ya Resulallah, dokuzu ile beyatlaştı. Bunu neden terk ettin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki onun üzerinde temime, muska vardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu eliyle kopardı ve onunla da beyat etti. Ve şöyle buyurdu. Kim temime, muska takarsa kuşkusuz ki Allah'a şirk koşmuştur.